Dünyadaki en ucuz FIFA coinlerini satın almak istiyorsan MMOSC sitesinden alabilirsin. Link aşağıda, indirim yerine OGX'ye yazarak indiriminizi alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum, bu oyuna kesinlikle para yatırmanızı önermiyorum. Alacaksınız 100.000 coins alıp SBC'leri tamamlayabilirsiniz. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha birlikteyim arkadaşlar. Bugünkü videoda şu zamana kadar açmış olduğum en şanslı paketi göreceksiniz arkadaşlar. Böyle bir paket yok yani, ben bunu baştan söylüyorum. Bu video yüksek şiddette bal içermektedir. Dolayısıyla bu videoyu izlerken arkadaşlar lütfen lütfen tilt olmayın. Paket şansıma birazcık tutulmayın arkadaşlar. Bir kere biz bir şey çıkaralım ya. İlk defa şu oyunda ilk defa şanslı olduğumu hissettim yani arkadaşlar. Bugün gerçekten hani harbiden şanslı olduğumu hissettim ve paketleri açtım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu sabah Müge ablanın yayınında ben de vardım. Müge ablanın yayında tekerlekli sandalye bağışımızı gerçekleştirdik. Sağ olsun bana söz hakkı verdi. Yayında konuşmama izin verdi. Milyonlar önünde, milyonlarca insan önünde projemizi duyurduk arkadaşlar. Projemizi Müge abla sayesinde tekerlekli sandalyelere ihtiyaç sahiplerine daha rahat bir şekilde buluşturduk. Bu sabah yayını izleyenler mutlaka aranızda vardır. İzleyemeyenler olursa arkadaşlar bu akşam Instagram hesabımda saat 8.30'da paylaşacağım. Saat 8.30'da arkadaşlar lütfen ama lütfen hani o posta böyle hani yüklenir yüklenmez fotoğraf, böyle inanılmaz bir destek bekliyorum sizlerden. Müge ablayı da tabii onun altına etiketlerseniz çok sevinirim. Her futbolcuda yapmış olduğumuz gibi. Bu akşam saat 8.30'da olacak. Hani o posta yani videoyu da koyacağım. Konuştuğum videoyu da koyacağım. Fotoğrafı da koyacağım Müge ablaya çekildiğim. Dolayısıyla o fotoğrafa böyle yoğun bilgi bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Instagram adresim Oğuz Erdoğan, 2 tane N var sonunda. Şimdi neden ben hani bunu fotoğrafı likelamanızı istiyorum? Çünkü arkadaşlar ben biliyorsunuz Galatasaray'dan futbolcu aldım 2 tane. Onun dışında başka takımlardan da ayarlamaya çalışıyorum. Ve futbolcu abi like olayına gerçekten çok önem veriyor. Benim Ryan Babel'le çekildiğim fotoğrafta 2000 beğeni var. Mesela başkası gösterdiği zaman bunun talebini insanlar görüyor. Diyelim videosu 200-250 bin izlenmiş. Bu talep onlar için çok önemli. Dolayısıyla Instagram'daki kuvvetimizi de arttırmamız gerekiyor ki ben daha rahat futbolcuları ayarlayabileyim. Dolayısıyla arkadaşlar bu akşam saat 8.30'da Oğuz Erdoğan, 2 tane N var sonunda. Orada bir post atacağım. O posta lütfen ama lütfen desteğinizi arkadaşlar gösterin. Sizlere güveniyorum. Şimdi bugünkü paket açılımımızda arkadaşlar bize zaten Elit 3 olmamız yeterliydi bizim için. Bu hafta da 21 binde bıraktık yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü tam Elit 3'ün win'i gerekiyordu bize aylıkta. Ve bu şekilde direkt 21'de bıraktık. Çünkü artık FIFA oynamaktan pek zevk aldığım söylenemez. En azından hani bu kadar oynamışken aylık ödüllerden tatlı bir şeyler açalım dedik arkadaşlar. Bu paketler gerçekten çok şanslıydı. Özellikle zaten son paketi görünce burada çoğunuzun aklı gidecek. Şimdi önceki ilk baştaki 55K paketi açıyorum. Ne çıkıyordu bundan? Hemen şöyle bir paket yüzüne bakınca anlayacağım. Dün gece açtım arkadaşlar paketi. Evet, bu paketten arkadaşlar 4 tane 84 yan yana çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane paketten öyle oluyordu. Çünkü Bakıyoruz, paket miydi o? Yok. Aynen bu paket. 3 tane 84 arkadaşlar aynı pekten çıkıyor. Gayet şanslıyım dediğim gibi. Hani bu kadar şanslı olmam. 86'lık Consigli falan. Hani bu kadar şanslı olmam zaten benim aylıklardan da güzel bir şey çıkaracağımı hani o hissiyat içime gelmişti arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonraki zaten aylık pakette de göreceksiniz bunu. FIFA'da zaten artık videolar gelecek arkadaşlar. Fortnite videoları da gelecek. Dün Fortnite videosu attım. İzlemeyenler varsa gidip bu Fortnite videosunu izleyebilirler. Nasıl adam vurabilirsiniz çok kolay bir şekilde hiç efor sarf etmeden. Bunu anlattık arkadaşlar dünkü videomuzda. Şimdi bugünkü videomuzda da FIFA'da pack açıyoruz sizlerle birlikte. Yakında Vincent Janssen'le bir video çekeceğim. Biliyorsunuz Instagram hesabımdan paylaşmıştım. Vincent Janssen Fenerbahçe'den, onunla video çekeceğiz Allah kısmet ederse. Şimdi arkadaşlar aylık ödüllerden bir önceki pakette çok kötü geldi. Ben her zaman tercihim budur. Yani asıl yükseldiğim paketten bir önceki pakette çok düşük gelmesi benim işime gelir arkadaşlar. Çünkü bütün şansın ona gittiği gibi böyle kafamda bir teori kurdum arkadaşlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmem ama işte zaten paket açılımı daha da heyecan, daha da güzel bir hale getirmek için böyle bir şey yapıyorum. Şimdi aylıklardan aslında bu ay çok fazla iyi adam yoktu açık konuşmak gerekirse. Dolayısıyla bir şey çıkarmak gerçekten zordu. Öncelikle kadromuzu şu şekilde bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu da Ronaldo'nun keline odaklanabilirsiniz. Kadromuz bu şekilde. Şimdi aylık ödülleri açacağız. Aylık ödüllerden güzel bir şey gelirse 90'lık Gullit kadromuza buluşacak yani. Bir şey satıp buradan çıkanı oynatabilirsem o zaman 90'lık Gullit alacaktım arkadaşlar. Şimdi ne çıktığına hep birlikte odaklanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sadece odaklanıyorsunuz. Sadece odaklanıyorsunuz arkadaşlar. Paket düzüne bir iyi odaklanıyorsunuz. Asıl ondan sonra yanındakilere de iyi odaklanıyorsunuz. Peki açıyoruz. Mısır geliyor. 91 rating Muhammed Salah geliyor arkadaşlar. Sağ kanat kartı. Görmüş olduğunuz gibi bu ay çıkarabileceğiniz en iyi oyunculardan bir tanesi. Dediğim gibi bu ay gerçekten Monthly Rewards olarak, yani aylık ödüller olarak çok fazla iyi kart yok. Muhammed Salah ilk 5'te galiba. Suarez, Dybala falan. Lewandowski var mı bilmiyorum ama işte ilk 5'te de ilk 6'da olan bir kart. Bu ay çıkarabileceğiniz en iyi kartlardan bir tanesi. Şimdi bunu çıkardıktan sonra işte geriye Walker'lar falan filanlar kalıyor. Yani onu çıkarabilirsen şansa bala diye. Ama bakın bu paketin içinde iki tane daha adam var ki şok olacaksınız abi. Yani hani ben gerçekten dün kolu şöyle aldım ve masaya koydum. Yani bu şansı gördükten sonra kolu alıp baba masaya koydum. Ben bu kadar netim. Şimdi X'e basamıyorum burada tabii. Hep bende bir yükselme var böyle. Paketin devamında ne var? İşte başı Salah'sa sonu nedir? Başı kaba sonu kibar olacak mı falan diye. Ardından arkadaşlar o altın tuş olan X'e basıyorum ve iki tane Hacı abi şimdi hemen bakın burada önümüze düşecek. Bu arada Muhammed Salah çok iyi. Her ne kadar Weak Foot'u 2 olsa da gayet kullanışlı bir kart ve yanında Romelu Lukaku ve Milinkovic Savic var arkadaşlar. Yani böyle bir paket, Top 100 oyuncuların paketlerine baktım. Yani en iyi Quaresma falan çıkaran var Top 100'den. Bakın yani 44 tane informa, en iyisi Quaresma falan. Hani böyle vakalar varken bir paketten Muhammed Salah, Romelu Lukaku ve Milinkovic Savic Aynı yani bu üçlüyü Elit 3'ten çıkartmak, yani 12 karttan 3'ü bu yani arkadaşlar. Yani daha diyecek bir şey yok. Gerçekten benim bu sene açtığım en iyi, yani açık ara en iyi paket bu. Şeye odaklanmaya gerek yok. Hani mesela Blank çıkarmış. Blank daha pahalıydı. Evet olabilir ama hani buradaki olay pahalılık değil arkadaşlar. Aylık ödüllerden bu kadar iyi adamı bir arada çıkarmak. Gerçekten inanılmaz bir şansım vardı dün akşam. Muhammed Salah geldi. Özelliklerini zaten görüyorsunuz. Yanında Romelu Lukaku geldi. Belki süper sub olarak oyunun sonunda kafa toplarını almak ve ileride top tutmak için, skor denge tutmak için kullanabilirim. Ve Milinkovic Savic var arkadaşlar. Ben pek oynayamıyorum ama hazır gelmişken zaten 300-400 kalk bir futbolcuyu kullanmak benim için daha mantıklı olacaktır. Bu arada pazar günü arkadaşlar takipçi buluşmamız, pazar günü öğlen saat 2'de Beylikdüzü'nde takipçi buluşmamız var. İki tane hani ben geçen sene Ryan Babel'e foot kartımızı atmıştım ya kocaman. İki tane onlardan hediye edeceğiz arkadaşlar. Bir tane de FIFA turnuvasını kazanana FIFA 18 hediyesi olacak. Oraya gelen ilk 16 kişi turnuvaya katılmış sayılacak. Eğer ilk gittiğim zaman orada 16'dan fazla kişi varsa kura çekeceğiz arkadaşlar ve ödüller bu şekilde verilecek. Pazar günü saat 14.00'da arkadaşlar Beylikdüzü'nde takipçi buluşmamıza hepinizin gelmesini bekliyorum. Çünkü yakında işe başlayacağım arkadaşlar. İşe başladıktan sonra bu tarz buluşmaları yapmam inanılmaz zorlaşacak. Çünkü çok fazla zamanım olmayacak maalesef. Nerede yapılacağına bütün her şeyi adresi aşağıya bırakıyorum. Abi pazar yap işte babamızla gelelim, abi pazar yap arkadaşlarımıza daha rahat gelelim diyordunuz. Buyurun gelin, ben Kadıköy'den geliyorum. Yolu bahane etmeyin arkadaşlar. Buyurun gelin, dönüşte metrobüse birlikte döneriz sizlerle. Bu tarafa doğru gelecek olan arkadaşlarla. Kadromuz bu şekilde. Zaten biliyorsunuz burada aylıklardan ben öncesinde 93'lük David De Gea çıkarmıştım. Onun dışında Muhammed Salah geldi, Romelu Lukaku geldi, Milinkovic Savic geldi. İleride 96 R9 Ronaldo falan var. Hani benim bu takımı gören adam zaten diyor ki bu adam pro player diyor. Çoğusu maçtan çıkıyor yani. Çünkü gerçekten aylık ödüllerden çıkarttığımız adamlar top 100 oyuncusunu çıkarttığı gibi bir, yani öyle bir seviyede. Gerçekten seviye olarak gayet iyi aylıklardan çıkarttıklarımız. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Bu hafta da tekrar oynamayı düşünüyorum. Umarım Allah sonumuzu hayreder diyorum. Akşam saat 8.30'da Instagram'ı göçertmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bakın sakın unutmayın. Onun dışında pazar günü buluşmamız var. Ve sizlere ama lütfen ama lütfen rica ediyorum. Eğer eğlendiyseniz de bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yeniyseniz de kanalıma abone olup futbolcular çekeceğim videoya bana destek olmayı unutmayınız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.